Evet değerli çocuklar, bu tip sorularda soruların çözümünü yapmak için değişken sayısına bakmanız lazım öncelikle. Değişken sayısına bakarak hareket etmenizde fayda var. Değişken iki tane. İki değişken varsa iki denklem lazım ki bunu çözdüğünüz zaman bir tek sonuca gidebilirsiniz. Eğer hocam iki tane değişken var, bir tane denklem var diyorsanız bu soru birazcık değer verip değer bulmadır. Bu tip sorulara değer verip değer bulurken pratik bir kural vereyim ben size. Örneğin üç x artı dört y eşittir kırk demiş ya. Şimdi burada birini kapatın. Yani ya x'i ya da y'yi kapatın. Örneğin x'i kapatsanız dört y eşittir kırktan y eşittir on olacaktır. E o zaman x sıfır olacaktır. İlk çiftinizi yakalayın. İlkini yakaladıktan sonra iş biter. Niye? Y'nin katsayısı dört ya. Bakın çocuklar, buna dört ekliyorsunuz. dört, sekiz, on iki, on altı diye gidiyor. Nokta nokta sonsuza kadar gidiyor. Bu da ilki on ya. Bunun katsayısı üç. Bunu da üçer üçer azaltıyorsunuz. Kuralı bu. Bitti. yedi, üç azalt, dört, üç azalt, bir, üç azalt, eksi iki. Hop. Negatife döndünüz. Doğal sayı diyordu. İşte çiftleriniz bu kadar. Bu tip sorularda yalnız dikkat edin. Sıfırı gördüğünüz zaman mutlaka bir orayı bir bipleyin. Bip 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 bir ötün orada. Çünkü sıfır çok önemlidir. Sıfıra dönün bir bakın. Bazen buraya n artı verir. Allah muhafaza sıfırı da alırsınız. Kaç çiftimiz oldu? bir, iki, üç, dört tane çiftimiz oldu. Bazen çocuklar bu tip sorularda kaç tanedir diye sorarız. Bu kırkın yerine kırktan büyük bir sayı veririz. O zaman ne yapacaksınız? Uyanık olun. Hemen yayının diğer tarafına katsayıya bakın. üç. üçer üçer artan aritmetik sayılar dizisidir. üçer üçer artan sayılar kırka kadar gidiyor. kırk bölü dörtten on. Hesaplayıp soruyu çözüyorsunuz.